ABD Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, ABD ordusunun Çin'in olası saldırılarına karşı Tayvan'ı kesinlikle savunabileceğini belirtti. Dial'ın haberine göre Milley, Aspen Güvenlik Forumu'nda yaptığı konuşmada Çin'le Tayvan arasındaki gerilime dair değerlendirmelerde bulundu. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Çinli öğrencilerin ve konuk akademisyenlerin ABD tarafından ülkelerine geri gönderilmelerine dair değerlendirmelerde bulundu. Ağustos ayından bu yana yaklaşık 30 Çinli öğrencinin ve ABD'ye giden ziyaretçi akademisyenlerin sorgulanmalarının ardından Çin'e geri gönderildiğine dikkat çeken Wang, çok sayıda kişinin kaba ve haksız şekilde taciz edildiğini ve sorgulandığını söyledi. İngiltere hükümeti Polonya, Vietnam ve Şili gibi önde gelen kömür kullanıcılarının da bulunduğu 40'tan fazla ülkenin COP26 iklim zirvesinde kömür kullanmayı bırakmayı taahhüt ettiğini açıkladı. Fakat Çin, ABD, Avustralya ve Hindistan'ın da aralarında bulunduğu dünyanın en fazla kömüre bağımlı ülkelerinden bazıları taahhütte bulunmadı. ABD Savunma Bakanlığı'nın yayımladığı raporda Çin'in 2030'a kadar nükleer savaş başlığı sayısını 1000'e çıkarmayı ve 2027'ye kadar tüm asker gücünü yeni yapılandırılmış bir ağ altına toplamayı planladığı ifade edildi. Pentagon, Kongreye sunulmak üzere Çin'in müdahil olduğu askeri ve güvenliğe ilişkin gelişmeler başlıklı raporunu yayımladı. Raporda Çin'in askeri kapasitesini arttırma çabalarının Pentagon'un 2020'deki tahminlerini aştığına işaret edildi. Çin, 2019'da Wuhan'da başlayan ilk enfeksiyon dalgasından bu yana en yaygın Covid-19 salgınını kontrol altına almaya çalışıyor. Ulusal Sağlık Komisyonu'na göre Çin'in 31 eyaletinden 19'unda Ekim ortasından bu yana vaka bildirildi. Çarşamba günü Sağlık Komisyonu 93 yeni semptomatik vaka bildirdi. Bu son 3 ayın en yüksek günlük sayısı. Bilim insanları geçtiğimiz hafta buzdolabı büyüklüğünde bir asteroidin dünyayı kıl payı geçtiğini açıkladı. Antarktika tarafında 3000 kilometre uzaklıktan dünyaya bakış atarak geçen asteroid, gezegene çarpmadan yaklaşan 3. en yakın asteroid oldu. Bilim insanları ise dünyanın burnunun ucuna kadar gelen asteroid 2021 UA1 olarak adlandırılan asteroidten bihaberdi. Bir süredir Ege bölgesinde bulunan Amerikalı milyarder Bill Gates'in Türkiye'de arazi baktığı ve bir çiftlik kurmayı planladığı iddia edildi. New York Post sitesinde konuşan bir kaynak, Gates'in eski eşiyle birlikte yönettiği 50 milyar dolar varlığa sahip Bill Melinda Gates Vakfı için Türkiye'de büyük ve sürdürülebilir çiftlik kurmak istediğini söyledi.